Merhaba arkadaşlar. Bir domuz avında daha sizlerle beraberiz. Sezon kapanışından bir önceki haftadayız. Köpeklerimizi saldık, yerlerimizi aldık. Kısmet olursa size güzel bir video çekmeye çalışacağız. Yanımızda Abdullah abim, <laughs> dayımın oğlu Murat abi var.
Herkese rastgele.
Emoğlu yorumlarını alalım.
Herkese rastgele diyelim ya. Ne diyelim?
Abdullah abi.
İnşallah iyi bir hava olur. Havası da güzel. <laughs> Karlı.
Evet, hava da çok güzel.
Çok müthiş bir hava.
Bizim John Wayne amcamız, Mustafa abimiz. Mustafa abi, bir yorum alalım. Seni buraya bekliyoruz. Hafif tipi başladı. Hava çok güzel. Evet Mustafa Bey. Geçtiğimiz hafta içi Salı günü Mustafa Bey dörtte üç yapmıştı. Güzel bir vuruş. Yorumlarınızı alalım Mustafa Bey.
Ben John Vay. Beni izlemeye devam edin. Yine bugün sabah karlı bir havada geldik. Çamur, fırtına. Bekliyoruz.
Araçlarımızı teşekkür ederiz Mustafa Bey.
Rastgele.
Duster'ları da çekiver de bunlar canavar diye.
Size de ya. Evet, Duster'lar gerçekten muazzam arabalar. Evet arkadaşlar, şimdilik videoya ara veriyoruz. Köpekler domuzu bulduğu zaman video çekimlerine devam edeceğiz. Herkese rastgele diyorum. Evet arkadaşlar, ava başladık. İlk girdiğimiz yer boş çıktı. Şimdi bölge değiştireceğiz. Hafiften de offroad yapıyoruz bu sayede.
Hoş.
Sıkıntı yok. Evet Arif abi, sen de bir yorum yap istersen. Az önce açılış videosunda sen yoktun.
Arif iz kesmeye gitmişti.
İz kesmeye gitti. Bu bölgede iz yok.
Çok şanslı olduğum için yine domuzlar buralarda yatmamış.
Senden kaçıyor mu?
Aynen öyle.
Ya bu sene hakikaten Arif'in
Şanssız bir senesi.
evet.
Ama sağ olsun onun sayesinde çok domuz vurdum. Onun bırakmış olduğu yere geçiyorum. Domuz bana geliyor. O oradayken gelmiyor. O gidiyor, o domuz bana geliyor.
Bilmeyen biri olsa misafir merasına getirir zannedecek.
Av işi bu. Rastgele dedim.
Aynen öyle. Rastgele kısmet.
Hava çok güzel. Hafif bir kar yağışı var. Yüksek kesimlerde e, ormanlar beyazlamaya başladı. Bakalım belki yükselip biz de karla beraber yükselebiliriz yukarıya doğru.
Bugün pervaneye de bakılabilir. Ülküköy pervane.
İhtimal dahilinde olabilir. De ben yukarıya gitme taraftarıyım. Yükseklere. O da abilerimiz daha iyi bilirler ama.
Şimdi belli olur ya.
Tek burada takıldı arabanın peşine, bizim peşimize geliyor. Kovalasak aslında şunu ya.
Sen bırak.
Bizi.
Hayda. Nerede o?
Ha, arabanın önünde. Evet arkadaşlar, şimdi devam edeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Aşağı. Ha düştü. Lan ne oldu? Ulan üçkağıtçı geldim bizim domuz ama. Mermi hatası. Evet arkadaşlar.
Neye gelirsin?
Size size. Arkamdan çıkan adam aramadı.
Merhaba arkadaşlar.
Adam var oraya.
Sonunda bir tane çıkardık.
Ay bu yanımda. Ali yanımda.
Bir tane vurduk.
Gel gel. Arkamızda ikimizin ortasında o görmedi bile.
Ben bu tarafa bakaydım.
Bu görmedi bile.
Ha bu erkek. Erkek kokuyu bu.